Vem är du?
Jag är döden.
Kommer du för att hämta mig?
Jag har redan länge gått vid din sida.
Bu sahne sinema tarihinin en unutulmaz açılışlarından biri. bin dokuz yüz elli yedi yapımı yedinci Mühür filmi ölümle satranç oynayan bir adamın hikayesini anlatıyor. Ama bundan çok daha fazlası. Bu film insanın Tanrı'yı arayışı, ölümle hesaplaşması ve varoluşun anlamı üzerine sarsıcı bir felsefi yolculuk. Biz de bu bölümde işte bu yolculuğu ele alacağız. Hazırsanız başlayalım. Ingmar Bergman sıradan bir yönetmen değildi. O, sinemayı ayrıca bir felsefi sorgulama aracı olarak kullanan büyük bir yönetmendi. Onun filmleri sadece izlenmek için değil, hissedilmek ve üzerine düşünülmek için yaratılmıştı. Yedinci Mühür, Bergman'ın inanç krizinin dışa vurumuydu. Babası bir papazdı ve çocukluğundan beri dini temalar içinde büyümüştü. Ama yetişkinliğinde özellikle İkinci Dünya Savaşı'nın dehşetini gördükten sonra sorgulamalarına bir yenisini daha ekleyerek Tanrı'nın sessizliği üzerine düşünmeye başladı. Bunu en iyi ifade eden karakter filmimizin ana kahramanı Antonius Block. Block, bir Haçlı şövalyesi olarak yıllarca savaştıktan sonra eve döndüğünde veba salgını ve bu salgına karşı Tanrı'nın sessizliğiyle karşılaşıyor. Block bir kiliseye girer ve günah çıkarma kabininde biriyle konuşmaya başlar.
Jag vill ha vetskap.
Du vill ha garanti.
Kalla det vad du vill.
Burada inanç ve bilginin arasındaki çatışmayı izliyoruz. Kierkegaard, Tanrı'ya ulaşmanın mantıksal bir süreç değil, tamamen bir inanç sıçraması olduğunu söyler. Yani Tanrı'nın varlığını kanıtlamak istiyorsan kanıt istemeyi bırakıp sadece inanman gerek. Ama Block bunu yapamaz. O, Camus'un Sisifos söyleninde anlattığı absürt kahraman gibi anlam arayışından vazgeçemeyen biri.
Du fick svart.
Det passar ju bäst så.
İlk bakışta bu sahne bir metafor gibi görünse de aslında film boyunca Block'un gerçek bir umut arayışına girdiğini görüyoruz. Satranç, onun ölümle pazarlık yapma yöntemi. Eğer biraz daha zaman kazanabilirse belki de varoluşsal sorularına bir yanıt bulabilecek. Ancak satranç burada daha büyük bir önem taşıyor. Block ve ölüm klasik bir oyun açılışıyla başlıyorlar. Piyon hamlesi. Bu aslında memento mori fikrinin bir yansıması. Ne kadar hamle yaparsan yap, oyunun sonunda ölüm her zaman kazanır.
Villkoret är att jag får leva så länge jag står dig emot. Spelar jag dig matt, friar du mig.
Bence bu sahneyle anlatılan insanın kaderiyle olan savaşı. Block ip üstünde yürüyen biri, ölümün kaçınılmaz olduğunu bilmesine rağmen ona karşı mücadele etmekten vazgeçmiyor. İşte bu yüzden filmdeki satranç oyunu insanın anlamsız bir evrende kendine bir anlam arama çabasının simgesi. Bu insanlar neden birbirini kırbaçlıyor? on dördüncü yüzyıl Avrupa'sında bir veba salgını var. İnsanlar sokaklarda sürünüyor, kiliselerde günahlarından arınmaya çalışıyor ve her şeyin Tanrı'nın gazabı olduğuna inanıyor. Az önceki sahnede günahın köleleri denilen bir grup insan ise Tanrı adına kendilerini ve başkalarını kırbaçlıyor.
Slår de sig själva?
Bu ortamın bize gösterdiği bir şey var. Ölümün kaçınılmazlığı karşısında insanların tepkileri. Filmde farklı karakterler veba ve ölümle farklı şekillerde başa çıkıyor. Dindarlar bunun Tanrı'nın bir cezası olduğunu düşünüp kendilerini kırbaçlıyor. Şövalye Block mantıklı bir açıklama arıyor. Jöns ölümle alay ediyor ve umursamaz bir şekilde yaşamaya devam ediyor. Halkın çoğu ise ya kör bir şekilde tapınıyor ya da tamamen umutsuzluğa düşüyor. Fakat birileri yaşamın güzelliklerini görmeye devam ediyor. Jof ve Mia.
Men inte för honom.
Du med dina fantasier.
Onlar şiddet ya da fanatizme kapılmadan sanatlarını sahneye taşıyarak hayatta kalmanın ve var olmanın başka bir yolunu seçiyor. Küçük oğullarıyla vakit geçiriyor, çilek yiyor ve hayatın tüm küçük anlarının tadını çıkarıyorlar.
De säger att du varit i lag med djävulen.
Varför frågar du det?
Det är inte av nyfikenhet, utan av högst personliga skäl.
Bu sahneyi ilk izlediğimde inancın ne kadar kuvvetli bir olgu olduğunu hissettim. Block, şeytanla işbirliği yaptığı için vebayı yaydığı inanılan ve biraz sonra din görevlileri tarafından yakılacak olan bir kız çocuğuna yaklaşıp şeytanı gerçekten gördün mü diye sorar. Çocuksa ona atfedilen bu söyleme artık öylesine inanmıştır ki gerçekten şeytan ile işbirliği yaptığını zannettiğinden Block'a şeytanı göstermeye çalışır. Fakat Block ne kızın şeytanını görür ne de kendininki. Block ona umutsuzca sorular sordukça çocuk artık cevap veremez hale gelir. Çünkü aklı inandığı şey uğruna durmuştur. Sadece korku içinde ölümü beklemektedir.
Men mitt uppskov vill jag använda till en enda meningsfull handling.
Block bu anlamlı işinde başarısız oluyor. Tanrı'nın varlığına dair kesin bir işaret arıyor ancak ne gökyüzünden bir ses geliyor ne de ona yol gösterecek bir mucize gerçekleşiyor. Burada varoluş kaygısına benzer bir durum var. Heidegger insanın varoluşunu anlamak için iki şeye ihtiyacı olduğunu söyler. Zaman ve ölüm bilinci. Block'un en büyük sorunu da burada başlıyor. Zamanı tükeniyor ama cevapları hala bulamamış durumda. Kierkegaard, Tanrı'nın insanların hayatında aktif olarak konuşmadığını, bunun yerine insanların kendi içlerinde onu araması gerektiğini söylüyordu. Ama Block bu sessizliği bir ihanet olarak görüyor. Film boyunca Block ne kadar uğraşırsa uğraşsın Tanrı ona hiçbir yanıt vermiyor. Evren eğer bir anlam sunmuyorsa Block ölümle satranç oynayarak en azından bir anlam yaratmaya çalışıyor.
Jag ser dem, Mia. Jag ser dem.
Ve nihayet oyun sona erdi. Ölüm kazandığını ilan eder, Antonius Block ve beraberindekiler kaçınılmaz sonla yüzleşmek zorunda kalır.
Smeden och Lisa och riddaren Raval och Jöns och Skat. Och den stränge herren döden.
Ama filmde bir detay daha var. Jof ve Mia çiftinin ölümden kaçmayı başarması. Onlar için yaşam büyük sorulara kesin cevaplar aramak değil, anı yaşamak ve küçük mutlulukları kucaklamak demek. Başından beri vebanın, korkunun ve fanatizmin etkisine girmediler. Ne Block gibi anlam arayarak kendilerini tükettikleri bir savaş verdiler, ne de halk gibi kaotik bir çaresizliğe kapıldılar. Belki de Bergman'ın bize anlatmak istediği şey tam da budur. Eğer Tanrı sessizse insanın tek seçeneği kendi anlamını yaratmaktır.